Merhaba arkadaşlar, Tarifte Bugün kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz İzmir bombası. Hamurumuza başlamadan önce kahvaltılık çikolatalarımızı tatlı kaşığıyla yağlı kağıt serilmiş tepsimize alıp dondurucuda donduruyoruz. Hamurumuz için bir çay bardağından bir parmak eksik ılık suyu, çeyrek çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı şeker, bir çentik tuz derin bir kaba alıp karıştırıyoruz. Daha sonra üzerine bir buçuk su bardağı unu koyup yoğuruyoruz. Yoğurduğumuz hamuru streç filmle kapatıp yirmi dakika dinlendiriyoruz. Bu şekilde hamurumuz kolaylıkla açılacaktır. Dinlenen hamurumuzu ceviz büyüklüğünde bezelere ayırıp içerisinde dondurduğumuz çikolatayı koyup kapatıyoruz. Önemli bir püf noktası hamurunuzun ince açılması gerekiyor. Tüm bezeleri bitirip önceden ısıtılmış iki yüz elli derecedeki fırınımızda altı yedi dakika hafif kızarana kadar pişiriyoruz. İzmir bombalarımız hazır. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.